Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirin. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ama oynamadan önce ödüllerimiz var. Bakalım belki buradan bir video için bir tane bir e, konu gibi bir bok bulabiliriz. İnşallah. Parmağım biraz şiş o yüzden. Evet, mega kutularımız var. Rastgele boklarımız var. Yeni kişilerimiz var. Bir boka yaramayan şeylerimiz var. Biz başlıyoruz beyler. Mega kutudan, sezon kupası kutusundan mı yoksa hiper şarjı açalım. En kötüsünden. Bir bok vermiyor. Yani bunu mu verdin? Allah seni yapmasın. Rastgele iki tane. Amına kodum çocuğu. Bir bok olmadı. Amına kodumun piçi. Amına kodum piçi. Gene bir bok vermiyor. Yani verse iki, iki katını Allah seni yapmasın. Büyük bir şey. on iki tane bir bok vermeyecek. Bak karakter verirse pezevengim bak. O, o derece söylüyorum. Bir karakter versin pezevengim. Yani karakter versin pezevengim yani. Bak mega kutudan bir tane bile karakter versin. Bak şerefsizim bak o derecede söylüyorum. dokuz tane bok verdin Allah seni yapmasın. Aa, şerefsiz demişim ama ben o kadar şerefsiz bir insanım işte. Hadi bakalım. Okeyiz. Yani bir bok yok. Öncelikle şuraya bir girelim. Belki iki yüz alalım. Belki bugün e, bunu alırız. iki yüz daha. iki yüz daha. Oğlum beş yüz daha soktuk be. Gelsin, gelsin, gelsin bu Pierce'yi alalım.
Forgive my intrusion.
Sırada ultra efsanevi.
I mean no harm.
Biz bunu şey yapsalar açamayız ya. Oğlum kaç gün kalmış? on bir gün kalmış. Biz kaçta? yirmi birdeyiz. yirmi altıdayız sanırım. Evet, yine karakterimizi aldığımıza göre artık yükseltip bir şey yapabiliriz. Bak en çok kupa olarak yazacak. Heh. Pierce'imizi yeni karakterimizi yükseltelim. Biraz fazla mı yükselttik? Evet. Bitme ya. Seçiyoruz beyler. Zaten bu gelecek. İnşallah bunu e, kredilere sokarsak zaten bu sezonu atlatmış olacağız. Tek hesaplaşmada mı? Kör hesaplaşmada Nilüfer Yakbaran'da mı oynayalım? Ya oğlum dur. Senin Allah belanı versin. E, iki elim çarpıyor beyler, o yüzden oluyor. Dur. Şimdi şuradaki elimiz neymiş? yüz tane bu var. Bir bok yok zaten buradan.
Tam Pro Pass'ta ne var? Star hediyesi.
Super rare.
Süper Ender verecek zaten. Başka bir verdiğim bir bok yok. Ne vereceğim? Yine oyuncu simgesi verdim.
Rare.
Yine Ender verdim. Şöyle bir git. Dükkana niye ikide bir yeni bir şey varmış gibi senin dükkanı gösteriyorsun ama bir bok çıkmıyor. Kör nilüfer yaprağından deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Ben de tam olarak belli değil. Ha, körüz yani. Anasını satayım, bildiğin körüz.
Pool justice never sleeps.
Ya bin altmış beş varız. Bizden bir bok olmaz ki. Lan dur. O güzel vuruyoruz lan. Ha, üçüncü vuruşumuz sıkıntılı. Şöyle on dakikalık bir challenge yapacağız. Daha yeni işten geldik beyler, biraz idare edin. Bu arada biraz işlerimiz falan bayağı bir yoğun. Artık salon e, bana kaldığı için rahatım. Of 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 of. Gel gel gel. Gel amına koydum gel. Ha, bunları şey yapınca sağa sola vuruyoruz. Çok iyi. Ekstradan vuruş için bizim için bayağı bir daha iyi. Sondaki üç bin beş yüz atıyor şimdi. Güzel aslında da işte şunun ultisini de daha deneyemedik. Bizim için de çok büyük sıkıntı. Ya sen neredesin? Ama şöyle bir sıkıntı var, evet. Oradaki doldurma nitrosu biraz daha sıkıntılı gibi. Amına kodum. Amına koyayım.
About to get shell-shocked.
Headshot.
You're canceled, punk.
Amına koydum. beş yüz beş yüz bir dakika.
Super rare.
Yolla yolla yolla. Hehehe. Bu sezon güzel ama ha, bu sezon fullerim.
Gene bir tek hesaplaşma atalım. Ondan sonra kapatmam gerekebilir beyler. O yüzden sıkıntı yok zaten. Bir bok yapamıyoruz. Eski e, şeyimiz yok artık. Nasıl diyeyim, ne kadar eğlenceli olursak olalım. Yani eski yayınları falan yayın, yayınlarımız çok izleniyordu. İşte videolarımız birazcık daha izlenilmesi lazım. O yüzden bildirim falan like atıp abone olmayı unutmayın. Gel gel gel. Aman kodum piç seni.
You're swimming in trouble.
Bir, bir kız akura kerimesek ya.
Get out my way, punk.
Korktum. Bak ilk de ultiyi açmış bulunmaktayız. Tamam. Hop.
I
Amına koyayım. Of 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 of.
You win this round.
Amına koyayım, bu ne ya? Evet.
Rare.
Yeni çok güzel gidiyoruz ha. Of otuz yaptık. Ama altmışa kadar yolumuz var. Bu elimizi de atalım. Zaten yarın yayın yapmam gerekecek. Şu an uykum var bayağı bir şekilde, gözlerim falan gidiyor. Yayın, yarın yayın yapacağız. Bu videoyu yayınlayacağız.
Freeze, dirtbag.
Bayağı işimiz var yani chat. Nereye gittim? Buraya doğru gel. Bak bak. Bak şerefsiz. Kahpe ya. Kahpelere bak ya. Ben delikanlı anca pusuda yersiniz lan siz.
You win this round.
Orospu çocuğuna. Ben ben kapatıyorum ya. Bu nedir ya? otuz bir. otuz bire durdu. Beyler bu videomuz kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.